Ulugan, herkesten üstünüm diye bağırır çağırırsın. Naralar atarsın. Madem burası er meydanı, o vakit çek pusadını çık karşıma. Çık da görelim. Görelim bakalım. Bu cihan kaç bucakmış sana belleteyim.
Sen benim dengim misin ki bana kafa tutarsın ha? Bir emir versem seni bin parçaya bölerler.
Ya, biz ne ölümden korkarız, ne sizin gibi ecelden kaçarız. İşte buraya gelişim de bunun delilidir. Ha, bu it, bu leş, aha da siz ve sizin gibilere ibret olsun. Hadi, söyle itlerine gelsinler. Cümlesi çıksın karşıma.
Altuga!
Hristo! Lukas'ın kanını yerde bırakmayın.
Osman, ağabeyim olacak o akılsızı kendine it ettin ya. Kemiklerini onun önüne atacağım.
Göreceğiz. Atlar! Davranın!
Gayrı Türk'ün icadı bitti. Şimdi bu namertlere kan kusturacağız.
Alplarım ve ben her talimata hazırız şehzadem. Bu soysuzlara kan kusturma vaktidir.
Gelen var.
Yolumuza çıkanı biçeceğiz gayrı.
Türkiye'ye zarar biçenin sonu elbet ölüm olacak.
Gidip atama yetişelim abi.
Hadi.
Bunlar nereden çıktı?
Osman burayı yaygaraya verirken adamlarını ahalinin içine yerleştirmiş.
Osman, hiç vazgeçmeyeceksin.
Yettik mi?
Kurtardık esirlerimiz beyim.
Vurun kafirin bağrına. Koparın dillerini.
Şükür yarabbim. Çok şükür.